Neden install?
Kanka main'im çünkü. Sadece bu karakteri oynuyorum.
Bize danışsan kötü mü olurdu mesela?
Arka gelmiş. Ha oğlum, Cypher'dan arkalanıyoruz.
Cypher sen ne yap biliyor musun kanka? Biz arkadan bağıran sıkıntı çekiyoruz. Sen şuraya bir tane trap at kanka şöyle. Şurada otur istiyorsan.
Bana yapabileceğim bir şey yok.
Tamam kanka, sana bir şey kızmıyorum zaten.
Ben trap'im diye arkadan adam gelmeyecek diye de bir şey yok.
Allah'ım ya Rabbim kanka, bu takım niye bu kadar gergin ya?
Oyunun sana şart.
Bekleyin oğlum, deprem oluyor.
Bekle bilsin smoke. Harbi mi diyorsun?
Bekle lan, deprem oluyor harbi amına.
Tamam dur kanka, bekleyin.
Nerede oluyor oğlum deprem?
La kalk bilgisayardan kalk oğlum.
Tam
Böyle aldık şuraya ama. Flash atarken söylesen keşke bir de.
O sovayı ben kapattım oraya. Duvar var da.
Jett'le acellik yapacaksan gerekse. Bu videoda plat, elmas veya yücelik hero'da nasıl jet oynamalısınız onu göstermeye çalışacağım. Gergin bir takım geldiği için de çok örnek bir maç oldu. Bu arada 100.000 abone olmamız için tam 39.118 kişiye ihtiyacımız var. Videolarım hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hop dur bakalım, dur dur dur, sakin ol. Sizlere Hesap.com.tr ile birlikte 1600 TL değerinde VP hediye ediyoruz. Katılmak için açıklamadaki referans linkinden siteye kayıt olabilirsiniz. Ayrıca en ucuz ve güvenilir VP satın almak isterseniz benim linkimle kayıt olup VP alabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet, bu sefer orta yüksek elo diyebiliriz buraya bence. Ama orta diyelim. Plat, elmas ve yüceliği kapsayan kısım için konuşacağım bu videoda. Olabildiğince yüksek rankı seçtim. Elmas 3 hesapla giriyorum. Bir önceki videoda da demir, bronz, gold ve gümüş için yapmıştık. Gold, gümüş niye yer değiştirdi? Neyse. Yani sırada plat, elmas ve yücelik var. Serinin bir sonraki videosunda da immo ve radiant gelecek. Şimdi hızlıca oyunumuzu aratalım. Bu arada jet oynamak için jet'e özel envanterler dizmeniz gerekiyor. Bu bir örnektir, haberiniz olsun.
Tamam kardeşim.
Ayrıca şu spreyin de envanterinizde bulunması gerekiyor. Şunu hatta en üstte alayım. Tamam. Benden doymuş olmayın. Bunları alırsanız güzel takım geliyor dediler bana. Güzel bir map gelsin. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Jet için mükemmel bir map. Aldık jetimizi. Install'umuzu attık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
mesela.
Efendim kanka?
Neden install?
Kanka main'im çünkü. Sadece bu karakteri oynuyorum.
Ama hani bize danışsan kötü mü olurdu mesela?
Sesin çok az geliyor ha. Ama sadece bunu oynamayı biliyorum. Başka bir şey alırsam bok gibi oynayacağım. Ya bunu sana niye danışayım kanka? Ben zaten Jet main'sem.
İyi oyunlar Jet.
Eyvallah, teşekkür ederim sana da. Neyin tribine girdiniz oğlum ya? Alt tarafı install'a kattık Jet'e ya. Yani bu elolarda Jet oynamak harbiden sıkıntı. Baksana adam kitlemiyor. Dodge'layacak oyunu. Baskı altında oluyorsun baksana. <laughs> Direkt daha lobide baskı altında hissediyorum kendimi. Okey, aldılar karakter, güzel. Elmas, elmas, yücelik. Okey, nice. Bu arada plat elo bence buraya göre biraz daha düşük kalıyor. Ama yine de aynı yeri kapsayabilir. Elo yükseldikçe skill kullanımları artıyor. Aim fight artıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Düşük elo'da kendi kendinize oynayıp oyun kazanabiliyorsunuz. Sadece aim'le örnek veriyorum. Kanka karşıda güzel sentinel yok. Full koşabiliriz.
Kral o az önceki karşımıza geldi de lavuk iyi oynuyor ya.
Kanka biz daha iyi oynamıyor muyuz yani? Sen takımına güvensene.
Kanka ben sadece önceki oynayışını yargılayarak söylüyorum sadece sana.
Tamam. Tamam. Sen bize güven kanka, rahat ol.
Ben sana kötü mü dedim şimdi? Niye bağırıyorsun bana?
Yo demedim.
Niye bağırıyorsun bana?
Bağırırım kanka.
Sakin sakin.
Çok sinirliyim ha bak.
Ha bak ya, gerdi şu an beni.
Vallahi ben de gerildim ya. 50 vurdum, 50 vurdum gel. Yavaş yavaş pikliyorum.
Kalkanı beklesene, kalkanı bekle.
Vur lan vurun. Kırdı kırdı kalkanı.
Kır kalkanını.
Deşim bitti oğlum ya. Erken de şaştık birazcık ama.
Girme, birim de burada. Birim de hızlandıracağım. Gel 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 gel.
Tamam bekle dur, smoke bekle, dur dur dur.
B'ye gel, B'ye gel.
Bir şey diyeceğim. Smoke bitse vursak güzel olmaz mı?
Gerek yok kanka. En az 3 oldu.
Ama pikliyorlar mal mal.
Oyunu çevirsene.
İyi dönelim hadi.
Oyunu çevirsene.
O smoke bekleyip vurup girmemiz lazım.
Atladı.
Çünkü adamlar tutacak bir şey yok. Chamber'ın mermileri de azalmıştı. Ya burada kesin biri bekliyor çünkü. Alalım bari buraya, dur bakayım. Site'da adam olabilir. Nerede? Burası niye boş kanka? Vurdum.
Geldiler bu arada. Burası
Site City var, City var.
Ben açıldım.
Onu tutayım. Üstümde adam var beyler, üstümde adam var.
Helal oğlum.
One enemy remaining.
Helal.
Helal lan takım. Let's go oğlum be.
Kanka bağırma sana ya.
Kanka bak seninle aramız çok şey ama gergin şu an.
Bağırma kral.
Kanka heyecanlandırıyorum ama sizi.
Ama çok çok bağırıyorsun. Ama çok bağırıyorsun.
İyi tamam kanka ya.
Yani şerifini at bana, barışalım.
Yok kanka. Geri atacağım şerefimi.
Hayır hayır, bana at, bana at lan oğlum.
Tamam. Videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere işinize yarayabilecek bir uygulamadan bahsedeceğim. LagoFast uygulaması pinginizi düşürmeye ve FPS'inizi arttırmaya yarayabilen bir uygulama. Şu anda ekranda uygulama açıkken aldığım FPS değerlerini görüyorsunuz. Burada da uygulama kapalıyken aldığım FPS değerlerini görüyorsunuz. Aynı şekilde bunlar da uygulama açıkken ve kapalıyken aldığım pingler. Ayrıca uygulamada oyunu 4-3 yapma özelliği mevcut. Soldaki ekran 16:9, sağdaki ekran 4-3. Bu arada istediğiniz bir uygulamaya istediğiniz bir serverdan giriş yapabiliyorsunuz. Burada da bir sürü oyun ve uygulama mevcut. Bu sekmeden FPS artışı modunu açabilirsiniz. Buradan da istediğiniz sunucuya bağlanıp herhangi bir oyuna ya da uygulamaya girebilirsiniz. İndiren herkes 3 saatlik deneme sürümü kazanıyor. Ekstra olarak uygulamanın pro modelini denemek isterseniz Rheia koduyla %30 indirim kazanabilirsiniz. İkinci elden direkt çektim arkadaşlar. Çünkü ben ikinci elden fight aramayı seviyorum.
Direkt smoke.
Ama takımın da çekmesi gerekiyor tabi. Hop. Alta smoke şimdi. Oğlum iki kişi var, iki kişi var. Oğlum burada ne yaşandı tam olarak?
Oğlum her yerdeler.
Smoke atmadan girdiler. Smoke atmadan girdiler.
Bak ben bu adamı bu Chamber'ı götünden kan alır ha bu adam.
<laughs> Kanka hayır ama burada yanlış yaptık ya. Dönmek lazımdı.
Bunda niye smoke yoktu bizde?
Bir de smoke yoktu, evet. Dönmek lazımdı bir de.
Bunda niye smoke yoktu?
Pikleyeyim dedim. Adamları piklemem lazımdı.
Harbi oğlum giriyoruz. Hem Heaven vuruyor hem site vuruyor.
Çok gergin oğlum maç ya. Bir de biraz saldık ya burada. A'ya gitmemek lazım ya. Kanka B'ye gidelim ya. A boş gibi sanki. A'yı boş verin. Zaten Eko'yuz.
Her türlü s**ecekler bu.
Kanka bak ama sen kendini çok düşürdün oyundan.
Aynen.
Burada yakında can var mı?
Ya iki tane buldum.
Spike down B.
Bunun nesi var? Hop şunları ver bakayım bana.
Ora yok, ora yok.
Hop. Oğlum vururdu vallahi duvardan. Bekleyeceğim. Burada bir tane daha var yakında.
Helal sana.
TP attı.
Helal oğlum. Onu da bravo lan oynayın.
Kanka sen gel ya. Gel şuraya ya.
Biri bitti, biri top mid'de.
Oğlum Chamber kimmiş kanka?
Bu jet neymiş be?
Biz varız burada. Kanka rahat ol ya. Ama onu yapma, onu yapma, bekle. Flash'ın var mı?
65 gitti o.
Flash'ın var mı?
Attı.
Oğlum niye attın kanka? <laughs> Var mı diye sordum. Yani flash'la beraber pikleyecektim.
Heyecan yaptı. Heaven var.
Yanlış yaptı adam. Tamam ben şöyle üstü kapatayım kendime.
Bizimkiler de silah yok jet.
Şuraya açılacağım.
Arka gelmiş. Ya oğlum Cyber'da arkalanıyoruz.
Dur dur dur, sakin sakin.
One enemy remaining.
Nice last arka.
Saklan saklan.
Trap'i var adamın, hala arkalanıyoruz.
Tamam kanka sakin la, oyun oynuyoruz.
Lan valla birazdan patlatacağım ha Efe.
La tamam la. Allah Allah. Sakin kanka.
Oğlum adamlar 2v1 oynuyor. Niye?
Oğlum trap'i de var, ben niye arkalanıyorum? Bilmiyorsanız bırakın ben
Kanka.
Oğlum her
oynayayım ki.
Kanka sen de niye smoke?
trap'i yakalıyor mu?
Sen de niye flash atıyorsun oğlum flash'ın var mı diye sorunca.
İstiyorsun sandım bakayım.
E tamam istemedim kanka ama.
Pikleyeceksin sandım.
Sakin oğlum ya, kazanıyoruz oyunu ya. Allah Allah.
O flash sen istiyorsun diye attım ama atmayacaktım normalde.
Tamam sakin kanka. Ben istemedim zaten. Ben sadece var mı diye sordum. Flash'la beraber pikleyecektim. Adamlar açılacaktı bana. Atacaktı flash havaya, ben pikleyecektim, vuracaktım basit bir şekilde. Cypher B'ye gider misin kanka? B bitirelim oyunu. Gelin A fake atalım.
Orada salsana.
Aynen orada falan alın. Smoke içinde yatıyor muhtemelen.
Kanka çok kaldı. Dash falan attı Jett bak. Gelin hızlı be. Mid açılmış mıdır ya? Açılmamış galiba. En az 3 A var. Bir tane mid tutsa bir tane B vardır muhtemelen. Gel gel Cypher hızlan. Burada Cypher'ın hızlanması lazım mesela. Biz döndük çünkü. Bizim bayağı hatamız var bu arada. Heaven'da operatör. Ya Allah kahretmesin ya. Yani ben A'ya fake attım. B'ye ilk ben girdim. Yani ben anlamadım bu işi.
Abi hadi ama, hadi ama.
Kanka sen bir de oynar mısın Cypher?
Okey.
Beyler B'ye gelir misiniz hızlı? Ya bu arada adamlar çok hızlı dönüyor ha. Abi Abyss'te şuraları almak çok iyi. Özellikle şuradan rotate atan adamı bıçakla ya rotate atan adamı vurmak çok güzel oluyor. Buraya bakmıyorlar zaten adamlar. Direkt farkındaysanız Jett dash atıyor buraya. ISO kalkan açıyor, fightlıyor falan. Buraya girelim hızlıca bir deneyelim. Deneyelim. Şu an takımı analiz etmemiz lazım. Rakibi analiz etmemiz lazım. Böyle bir smoke atacağım. Up tarafta attık. Böyle aldık şuraya ama. Vurdum City'yi. Şu an savunmamız lazım burayı. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir tane daha city, bir tane daha city.
Mid 3.
Kanka dikkat et, dikkat et, teksin.
Birim 80.
Oraya niye kurdun oğlum? Güzel flash. Flash atarken söylesen keşke bir de.
Give me those back.
O Sova'yı ben kapattım oraya. Duvar var da.
One enemy remaining.
Nerede, arkada mı? Geliyorum.
Last player standing.
Oha.
Kanka ne oldu ya? Rahat olun, rahat olun. Siz bir rahat olun kanka. Adam beni bilmiyor bak. Adam beni bilmiyor oğlum. Ya Rheia Jett'i iyiyiz arkadaşlar bence biz ya. İyiyiz ya, iyiyiz, iyiyiz.
Eline sağlık.
Eyvallah kanka, teşekkür ederim. Cypher sen ne yap biliyor musun kanka? Biz arkadan madem sıkıntı çekiyoruz. Sen şuraya bir tane trap at kanka şöyle. Şurada otur istiyorsan. Bir tane de A'ya at. A'ya at, buraya at, otur burada.
Oğlum adamlar midde 3 kişi çıktı bana, yapabileceğim bir şey yok.
Tamam kanka, sana bir şey kızmıyorum zaten.
Ben trap'im diye arkadan adam gelmeyecek diye de bir şey yok.
Allah'ım ya Rabbim kanka, bu takım niye bu kadar gergin ya?
Oyunun sana gidişatını söylüyorum bak, mid 3 diyorum, arkaya dikkat edin diyorum.
Tamam bir şey demiyorum ben zaten.
En son arkaya bakan 3 kişi de ölüyor.
Tamam ben sana bir şey demedim oğlum zaten. Öneride bulundum sadece ya.
Canımsın, atarım ben trap'imi.
You want to play? Let's play.
Allah Allah. Sakin olun azıcık ya. Oğlum bu takımla nasıl Jett oynayacağız biz ya?
It's you and me.
Al beni aldı, operatörüm var ya. Al nasıl vurayım ki ben bu adamı? <laughs> Beyler Cypher yine midde otursun, biz A'ya gidelim böyle gelin. Clove çıkar kanka.
Jett drop çıkar mı?
Orba alıp önden koşar mısın ulti açıp? Korkmayın beyler, olur mu? Gekko sen de ulti atar mısın Clove'la beraber? Şimdi önden bu takımla yollayacağız. Gekko ultisini yollayacağız. Clove'u yollayacağız önden ultisi olduğu için. Biz de bir tık daha arkadan oynayacağız. Baktık güzel bir alan var. Dash atacağız direkt side'a. Ama şu an önden gitmemem gerekiyor. Burada da önden gitmeyeceğim. Tamam bekle, dönebiliriz. Dönebiliriz bekle. Cypher mid'i vurabilir belki. Bekleyin. Peekleme peekleme, dur oğlum. Oğlum.
Ya vuruşa bak kanka, böyle bir şey yok ya.
Kanka ama sen öyle peeklersen o adam vurur zaten oğlum. Çok iyisin. İki tane var. İki var.
Var backside.
İki var. İki var. İki var.
Bunları vurun.
Stay down.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
One enemy remaining.
Aldım gel.
Middeydi en son. Middeydi, dikkat edin.
Kanka biz bu roundu nasıl kazandık ya?
Lan yanlışlıkla seni kapattım ama.
Burada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Helal oğlum.
Biz nasıl kazanıyoruz bu maçı? Biz bu roundu nasıl kazandık? Ne oluyor bu maçta ya? Ranked'ı gerçekten bazen hiç umursamayarak oynayacaksın ya. Bak bu da bunun bir kanıtıdır. Beyler bak adamlar direkt her yere dönüyor. 4 kişi A'daydı oğlum.
Direkt rotate atıyor latları.
Evet.
Ben yine A göstereceğim. Siz B'ye yakın oynasanıza.
Tamam ben de seninle fake'e geleyim. 3B yapsanıza beyler. Cypher yine mid oynayabilirsin kanka istiyorsan. Nasıl rahatsan.
Bu ne a**ayım ya?
Evet güzel fake attık buraya. Öncelikle Gekko'nun bize gelmemesi lazımdı. Clove'un da öyle yapmaması lazım. Smoke atıp içeri Q'mu atıp ses vermesi lazım sadece.
Tutsana B'yi.
Geliyorum kanka be. Çok iyi. Sage B'yi vurdu. Bir dakika midde.
Mid çevirir. Bu arada ISO yakın sana, dikkat et.
Tamam dur. Vuracağım ben bir de dur. Özellikle şuradan rotate atan adam, ya rotate atan adam vurmak çok güzel oluyor.
ISO yakın.
ISO geldi.
Buraya bak. Beyler uzaktan geliyorum. Beklesenize. Atla. Vurdum bir de geliyorum. Geldim geldim geldim.
Last player standing.
Alacağız böyle. Yavaş oynuyorum arkadaşlar. Zaten daha yalamadı. Üstteki niye piklemiyor oğlum? Üstteki niye piklemiyor oğlum? Üsttekini piklemesi lazım. Jett var ya çok fena baitledi he. Kanka bu karşıyla... Bu adama çok takmışlar anlaşılan. Chamber'a çok takmışlar bizim takım. Bir önceki maç karşılarına gelmiş ya. Şu an onun sesini atıyorlar muhtemelen. Her öldüğünde bağırıyor çünkü adam. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam çok tıkandı. Şu an düşünemiyorum <laughs> arkadaşlar oyunda. Beyler ben mid'e bakacağım. İstiyorsanız daha girmeyin. Operatör aldım.
Gel beraber bitirelim, ultim var.
Beklenmeyen bir şey yapalım. Bir bakalım bir de. Tamam operatör aldım. Var mı kanka? Can var mı? Kalkanı var. Bir tane daha var. Yakın olabilir. Yakın dikkat et. Ne yapıyorsun oğlum? Ona ne gerek var? Kimse piklemiyor, flash atıyor bak mesela. Bu büyük bir hata.
ISO 87.
Vurduk onda. Beyler A bitireceğiz. Bekleyin, A bitireceğiz. Gene A shift.
Aa bitiremeyiz. A'da 2 kişi var şu an.
Bekle ben vuracağım işte birini operatörle. Smoke var değil mi yakında? Aynen. Bekle bitsin smoke.
Bekleyin oğlum, deprem oluyor, bekle, deprem oluyor.
Bekle lan, deprem oluyor harbi amına.
Harbi mi diyorsun? Tamam dur kanka bekleyin.
Nerede oluyor oğlum deprem?
La kalk bilgisayardan kalk oğlum.
Tam burada. Gel smoke atıyorum gel.
O da AFK mı lan? AFK AFK oğlum on. Bu burada.
One enemy remaining.
O denk geldiğimiz olaya bak oğlum.
Yok oğlum o kadar büyük değil ama bayağı salladı.
Geçti mi? Geçti değil mi?
Geçti geçti.
Geçti geçti.
Tamam geçmiş olsun beyler. Ya yazdığı şeye bakar mısın? Bak yazdığı şeye bak. Bizimkiler de gülüyor kanka ne kadar komik. Ha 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 ulan vallahi çok komiksiniz ya. Oğlum adam AFK karşıda ya.
B gelsene, B gel gel.
Geleyim.
Ultim de var gel.
Bu arada karşının kaybetme nedenleri oyunun başından beri sadece over rotate atıyorlar.
Gel B'ye.
Sadece koşuyorlar. Bir yerde ses duydukları an direkt dönüyorlar. Şuraya dash atacağım. Hızlıca pikliyorum. Ha ben Heaven'a pushlayayım o zaman. Heaven'da adam var. Smoke içinde adam var beyler.
Arka mı geliyor? Nice.
Vurduk onu. Bizi bilmiyordu bu arada. Bayağı iyi timing attık. Şurada oturacağım. Çok iyisin kanka.
Arkamız gelmez şu an.
Helal oğlum.
Neredesiniz kanka peki? Evet. Çok korktum birim son.
One enemy remaining.
Ne yapıyorsun oğlum? Jett iyi misin? Oğlum adam AFK kaldı. Beyler iyi misiniz? Chamber'a ne oldu?
Gel A'ya smoke'tan gireceğim gel. Helal oğlum.
Geliyorum kanka. Herkes iyi diyor. Tamam herkes iyi diyor. Okey. Geçmiş olsun beyler. Açıldık şöyle. Burada. Oy ne güzel vurdum lan.
Nice oğlum.
Ben size bir şey söyleyeyim mi bu arada? Açık açık konuşayım. Biz bu takımla bayağı çekişmeli bir maç sürdürürdük. Karşısı çok güzel oynuyor çünkü. Aim olarak iyiler.
4 nok.
Benim ekstralarım sayesinde bayağı bir round kazandık. Bence bu takımla kavga bile ederdik biz yani. Ben size öyle söyleyeyim. Zaten baştaki olayı hatırlıyorsunuz. Yani böyle durumlarda farkındaysanız bak çok sakin kaldım. Gayet olumlu karşıladım her şeyi. Bu arada buradan peek atacağım. Kanka bekle dur atma. Attım hala.
A mı var?
Peekleyelim kanka biz de ne yapalım. Yakına geçtirip flash attıracaktım. Hala peekliyor.
90 ISO.
Adamlara flash yok arkadaşlar. Peek almaktan korkmaya hiç gerek yok. ISO'nun kalkanı da kırıldı zaten. O yüzden peek alacağız her yerden. Şerif aldık çünkü. İki body ölüyor adam. Ha, gördüğünüz gibi. Belki mid vardır. Chamber'ın aim'i güzel olduğu için lurk tutuyor olabilir belki.
Nice oğlum.
Adam AFK, vurmayacağım onu oğlum.
Alıyordu bari.
Chamber nerede lan? Oğlum adam herkes iyi yazdı. Chamber hala AFK ama. Ya bu arada böyle şeylerin şakası olmaz hiç. Gerçekten bunu şakaya vuran herkes aptaldır. Eğer Jett oynuyorsanız takımınıza bağlı bir karakter olduğunuz için. Bir dakika Jett'i vuralım. Hop. 360 R'ye peek. Lan oğlum. Takımınıza bağlı olduğunuz için takımınızdan sürekli skill istemeniz gerekiyor. Hatırlıyorsanız bizim Clove smoke bile atmıyordu bazı yerlerde. Birkaç kere atmadığı olmuştu. Ya smoke bile isteyeceksiniz gerekirse. Özellikle Gekko'dan, Breach'ten, Sova'dan, işte Fade'den bu tarz görüş karakterlerinden sürekli skill istemeniz gerekiyor. Yoksa Jett'i hiçbir şekilde oynayamazsınız. Elo yükseldikçe aim fight artıyor. Gördüğünüz gibi adam vuruşu gördünüz. Aim'inizin de güzel olması lazım. Operatörünüzün de güzel olması lazım. Özellikle operatör yüksek elolarda çok işinize yarıyor. Zaten bunu Immo Radiant Elo'da göreceğiz. Jett o hileyi ardığın firmanın... Oğlum hile diyor bana ya. Bu ISO zaten sıkıntılı birisiydi ya.
Gekko A gelir misin? Jett olmasa kazanacağım mı diyor. Bir yönden haklı çünkü takım aşırı agresifti. Ben çok sakin kalarak <laughs> ortamı biraz daha böyle sakinleştirdim. Bu arada depremi hisseden herkese çok geçmiş olsun. Vallahi çok sıkıntı arkadaşlar. Elinizden ne önlem geliyorsa hepsini alın.
Şeyle aldılar lan AFK ile, hadi. Kendinize gelin.
Kanka adamlar iyi oynuyor vallahi, helal olsun. Clove şuraya smoke atar mısın bir tane? Arkadaşlar mid'e alacağım. Oraya smoke istemem sebebi şuradan falan beni vurmasınlar. Aşağıdan ya da gelip vurmasınlar. En kötü smoke içine girelim. Short alacağım o yüzden. Bence her short almanız gerekiyor Jett oynuyorsanız eğer. Çünkü sürekli uçup kaçıyorsunuz ya. Short sizi sarmıyor Jett.
A var A, yardım, çok hızlı çok hızlı.
Tamam kanka açılıyorum buradan. Aha ulti aç, koşuyorum. Attım deşimi. Vurduk, çok güzel. Ne yapıyorsun oğlum?
Üçü de orada.
Spike down A.
Üçü de orada.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Yakın var. Gekko'nun E'si var.
Spike planted.
Kanka hala kameradan niye izliyorsun adamları, gördün zaten oğlum. Şu an 1v1 zaten. Herkes 1v1 atacak. Aim iyi olan kazanacak. Aslında Gekko. Aha. Aşağıda. Windows'da adam yok bence bu arada. Windows'da adam var mı? Yok
Last
Altında var hemen.
yoktu.
player standing.
Aa oradaymış bak, evet. Tam onu söyleyecektim. İki kişi kamerada göründü ya. Zaten sayda geçmediğini de gördük. Muhtemelen midde takılıyordu o adam. Jett oynarken karşıda ISO olduğu zamanlarda çoğu zaman operatör alamıyorsunuz ya. Aldığınız zamanlarda da çok farklı yerlerde oynamanız gerekiyor. Örneğin mid'e açılmak gibi. Mesela şuradan cross koymak gibi. Ya da işte buradan yukarı cross koymak gibi. Side'larda değil de midde falan takılıyorsun genelde. Çünkü adam kalkan açıp merminizi dodge'layabiliyor. Tek atabileceğiniz mermiyi dodge'luyor adam. Şunun üzerine dash attı beyler. Updraft attı. Helal lan sana. Cypher dikkat et, sana döndüler muhtemelen. Bak Cypher duyuyor muhtemelen, info vermiyor ama bize. Oraya niye baksın ki durup dururken, bir de bakıyor. Adamlar girmiş baksana, duymuş söylemiyor adam.
Plant alıyor.
Cypher sen adamların A'ya geldiğini duydun mu? Pardon B'ye.
Duydum duydum.
Niye söylemiyorsun oğlum o zaman?
Duydum da shift'i bozmadım. Oğlum, gördüğünüz kameradan diye şey yapmadım ben de.
Kanka nereden gördüm ben? Okey. Ya bu oyunda da hiç oynayasım gelmiyor arkadaşlar ya. Valla kaybederim gerekirse.
Aldı beni ultiye.
Hiç oynayasım yok şu an. Bu olaydan sonra oynama hevesim kaçtı direkt. Ama ISO çok toksik. Bak yat yazıyor. Bu ISO'yu... Bekle dur ben o ISO'yu... Ha geldi Chamber, tamam çok iyi.
Bok var Heaven'da.
Abi şu site'da oynayın ya. Şurada oynayın bak bak.
Chamber. İyi misin kanka?
Söylüyorum size. A site'da burada burada oynayın amına koyayım.
Aa geldi Chamber'da, hadi bakalım.
Adam geldi, tamam güzel. Tamam şimdi tryhard oynayabiliriz. Tryhard oynayabiliriz. Beyler adamlar buraya geldiğinde kanka şuraya smoke atar mısın one way? Updraft'la uçacağım arkadaşlar oraya. Yolla direkt.
Mid var, A var.
Hop. Gördünüz mü taktiği ama?
B de var.
Clove sen bir de oynar mısın? Gekko sen de Heaven'da oturur musun kanka? Adamlar gelirse smoke'tan flash at, ben peekleyeyim site'tan. Savunma oynayalım bari, açılmayalım yani, yapacak bir şey yok. Var ha, reveal attı. Geçer kanka, dikkat et bak elinde öyle duruyor ama. Brimstone buraya şey attı. C. Drone açtılar.
Tamam. Buradayım.
2 var burada son.
Buradayım.
Smoke'tan deneyeceğim.
Atla şu side'a Gekko.
Oğlum hayır hayır atlama.
Fake, fake, fake.
Mid'i alsın, mid'i al.
Adamdan şey istedim oğlum. Adamla taktik yaptık, side atla diyor ya.
Hay fake'ine şimdi senin.
Allah Allah.
Ama site'dayız zaten bizim jet şey site'de ya. Niye attın amına koyayım?
Kanka biz adamla taktik yaptık zaten oğlum.
İşi bekletiyordum ben oğlum.
Konuştuk o kadar, niye dinlemiyorsun?
Yani 5 4 kişi.
Anlatacak hiçbir şey yok bu maç. Vallahi ben ne yaşıyorum, ne oynuyoruz oğlum biz ya? Aşağıdan gitti.
One enemy
Dinkti dinkti o chamber.
Vurdum.
remaining.
Nice oğlum.
Kameranı açar mısın? Plant alıyor.
Side'da backside.
Beni bilmiyor, ben oynayacağım yavaş yavaş. Buradan oynamak çok iyi şu anda.
Smoke içine geçecek.
Vurdum vurdum.
Geçmedi, bravo.
Bir round paso, ondan sonra aç. Gekko gel aynı şey yapalım kanka. Adamlar oraya bakmıyor çünkü smoke attıkları için.
Bu sefer A side'ı direkt duvarla kapatın ya.
Tamam ben o zaman B'ye gidiyorum.
A side'ı direkt duvarla kapatın.
Tamam geliyorum.
Tamam.
B oynayalım.
Yanlış bir karar bence. Çünkü ama kanka bak karşıda ISO var. Bence sen Heaven'da şurada falan oyna. Gel buraya beraber oturalım burada. Gelirlerse döneriz hızlı kamerayla. Ben söylemesem site'de oturacaktı bu arada. Bak karşının skill'lerini sürekli okumanız lazım abi.
B var.
Attı.
Tamam alsınlar, sıkıntı yok, alsınlar.
Bir tane de mid var.
Bak gördün mis gibi beleş ulti. Gel beraber otur saydı şimdi. Attı dash. Helal. Onu ben nasıl vuramadım acaba?
Chamber mid, chamber mid.
Side'da sova var. Vurduk.
Enemy kill.
Chamber.
Enemy remaining.
Oy ne güzel vurdum lan.
Helal, eline sağlık.
Eyvallah. Jett'le IGL'lik yapacaksan gerekirse kazanmak için. Bak benim sonuncusu var, yine şurada oynamayı istiyorsan şu tarafta oyna kanka, dikkat etsen. Biz sana hızlı geliriz. Açılalım buradan shift'le. Var aşağıda.
B arkası boş. Bir var B arkası.
Vurduk.
Nice. Geri kaç.
Geldim kanka be. Heaven'dan pick atacağım. Okey, smoke attı oraya. Smoke'un arkasını görürüz atlarken muhtemelen.
Jett burada, Jett burada.
Gekko'nun Heaven'dan flash tutması güzel olurdu bak mesela ya.
Attım smoke.
Şu an çok güzel işe yarar o taktik. Attı havaya rastgele. Mantıklı yapıyor ama zaten Sage bakıyor ya girişlerine.
Fake olabilir.
Mid var.
Giremedi.
Vallahi herkes kafasına göre oynadığı için arkadaşlar. Mid'de adam var.
Mid mid.
Mid var.
Here.
Kutuda.
Mid kalabalık.
İki tane daha var.
Nice oğlum.
Ne yapıyor? <laughs>
Nice oğlum.
Nice oğlum sana be.
Hop R'ye pick. Bu ne oğlum? Koş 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 koş.
B'ye doğru kaçıyor.
Kankuş. Hop short ile.
30 seconds left.
Nice.
Helal oğlum, eline sağlık Jett.
Elinize sağlık kanka. Çok gerginsin ama bu kadar gergin olmayın kanka.
Elinize sağlık.
Fena taşıdın bizi, eline sağlık.
Elinize sağlık. Eyvallah kanka. Hemen bir analiz yapıyoruz. Elimizde şöyle yücelikmiş gördüğünüz gibi. İki entry almışız, aşırı az ama takımın durumu, işte maçta yaşadığımız şeyler. Bundan dolayı yapacak bir şey yok. Ama takıma çok yararımız oldu. Bakın hani dedik ya adamlar direkt rotate atıyor diye. Bak farkındaysınız ilk el herkes burada. İkinci ele bakıyorum. Yine herkes burada. Üçüncü ele oynamamışlar neyse ki. Yani bak yine toplular. Adamlar sürekli toplu oynadı. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Deprem hissedenlere de tekrardan geçmiş olsun. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.